Bugün Amerika'dan, Avrupa'dan Tayyip Erdoğan'a çelme takmaya çalışanlar o akşam Tayyip ERDOĞAN'IN önünde diz çökecekler. Diz çökecekler, diz çökecekler. Allah'ımıza hamdolsun. Tam 20 yıldır Türkiye'yi dönüştüren, Türkiye'yi değiştiren AK Parti davasının, Cumhur İttifakı'nın neferleri önünde olmaktan büyük bir onur duyuyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyoruz. Size şu kadarını söyleyeyim. Kim ne derse desin, kim ne söylerse söylesin, 2023'te o seçimin akşamı bugün Amerika'dan, Avrupa'dan Tayyip Erdoğan'a çelme takmaya çalışanlar, Allah biliyor ki içimizi, o akşam Tayyip ERDOĞAN'IN önünde diz çökecekler, diz çökecekler, diz çökecekler. Tayyip Erdoğan'ın hayali bu ülkede iktidar olmak değildir sadece. Tayyip Erdoğan'ın hayali şehir hastaneleri yapmak değildir. Tayyip Erdoğan'ın hayali bölünmüş yollar yapmak değildir. Tayyip Erdoğan'ın hayali, evet, nükleer santraller yapıp Türkiye'nin enerji açığını kapatmak değildir. Tayyip Erdoğan'ın hayali İHA'yla, SİHA'yla terörün beline darbe vurmak değildir sadece. Tayyip Erdoğan'ın bir hayali var. Tayyip Erdoğan'ın hayali 2023 seçimini kazanmak değildir. 2123'ün Türkiye'sini kazanmaktır. Tayyip Erdoğan'ın hayali Marmara yapmak, Avrasya yapmak. Tayyip Erdoğan'ın hayali biraz önce sürdüğü yerli otomobilimizle milletimizi buluşturmak değildir. Tayyip Erdoğan'ın hayali Anadolu'nun ahlakını bütün dünyaya nakşetmektir, nakşetmektir, nakşetmektir. Yüzyılın altyapısını kurdu. Önümüzdeki yüzyılın Türkiye'nin geleceğine hazırlanması için altyapısını kurdu. Sizler 50 gramlık oy pusulalarınızla birlikte bu ülkeyi mağlup etmeye çalışanlara demokrasiyle beraber ders verdiniz. Şimdi 2023'e. Gezi olaylarını siz yendiniz. 17-25 Aralık darbesini siz yendiniz, dik durdunuz. 6-8 Ekim olaylarını siz yendiniz, siz dik durdunuz. 15 Temmuz hain darbesini siz yendiniz, siz dik durdunuz. Şimdi bize itimat edin. Bugüne kadar itimat ettiniz. Bizle beraber çok çalışın. Bugüne kadar çok çalıştınız. Şu Kılıçdaroğlu'nu güldürmeyeceksiniz değil mi? Bakın ne oyun kurmuşlarsa kurmuşlar. Gıda krizi için Tayyip Erdoğan'ın ayağına geldiler mi? Ukrayna-Rusya savaşının durması için Tayyip Erdoğan ayağına geldiler mi? Sevmeseler de geldiler mi? Evet, bizim onların sevgisine ihtiyacımız yok. Bizim Avrupa'nın, Amerika'nın sevgisine ihtiyacımız yok. Bizim milletimizin sevgisine, milletimizin gücüne ihtiyacımız var. Terörle mücadele ediyorlar. Hiç merak etmeyin. PKK'yı da tuş ediyoruz. DAEŞ'i de tuş ediyoruz. FETÖ'yü de tuş ediyoruz. DHKPC'yi de tuş ediyoruz. Gelecek nesillerimiz, gençlerimiz huzurlu bir Türkiye için gece gündüz çalışıyoruz. Evet. 2023'e hazır mısınız? Sandıkları patlatmaya hazır mısınız? 2123'ün Türkiye'sini gelecek nesillerimize bırakmaya hazır mısınız? Son cümlem şu. Çok sıkıntılardan geçtik. Çok dertlerden geçti Türkiye. Nasıl 100 yıl önce bize bu cennet vatanı bırakanlara biz dua ediyorsak, Allah onlardan razı olsun diyorsak, bizim özgürlüğümüzü, kurtuluş mücadelemizde, istiklal mücadelemizde, ezanı Muhammediye'mizi, İstiklal Marşımızı, ay yıldızlı bayrağımızı bizle buluşturanlara nasıl dua ediyorsak, bir evladınız ve kardeşiniz Recep Tayyip Erdoğan'ın bir neferi olarak söylüyorum. 100 yıl sonra, 100 yıl sonraki nesiller bu dik duruşunuza, bu ülkeye sahip çıkışınıza ve milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkışınıza dua edecekler. Dua edecekler, dua edecekler. Tayyip Erdoğan'ın hayali bu ülkede iktidar olmak değildir sadece. Tayyip Erdoğan'ın hayali şehir hastaneleri yapmak değildir.
Tayyip Erdoğan'ın hayali bölünmüş yollar yapmak değildir. Tayyip Erdoğan'ın hayali, evet, nükleer santraller yapıp Türkiye'nin enerji açığını kapatmak değildir. Tayyip Erdoğan'ın hayali İHA ile SİHA ile terörün beline darbe vurmak değildir sadece. Tayyip Erdoğan'ın bir hayali var. Tayyip Erdoğan'ın hayali 2023 seçimini kazanmak değildir. 2123'ün Türkiye'sini kazanmaktır. Tayyip Erdoğan'ın hayali Marmara yapmak, Avrasya yapmak. Tayyip Erdoğan'ın hayali biraz önce sürdüğü yerli otomobilimizle milletimizi buluşturmak değildir. Tayyip Erdoğan'ın hayali Anadolu'nun ahlakını bütün dünyaya nakşetmektir, nakşetmektir, nakşetmektir. Yüzyılın altyapısını kurdu. Önümüzdeki yüzyılın Türkiye'nin geleceğine hazırlanması için altyapısını kurdu. Sizler 50 gramlık oy pusulalarınızla birlikte bu ülkeyi mağlup etmeye çalışanlara demokrasiyle beraber ders verdiniz. Şimdi 2023'e Gezi olaylarını siz yendiniz. 17-25 Aralık darbesini siz yendiniz, dik durdunuz. 6-8 Ekim olaylarını siz yendiniz, siz dik durdunuz. 15 Temmuz hain darbesini siz yendiniz, siz dik durdunuz. Şimdi bize itimat edin. Bugüne kadar itimat ettiniz. Bizle beraber çok çalışın. Bugüne kadar çok çalıştınız.